Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Vallahi ekmekler sıcak sıcak. Daha fırından yeni çıktı taze.
Günaydın Taner abi.
Günaydın Zeyde.
Kahvaltı da hazır sayılır zaten, oturalım.
Hazır, hazır, hazır. Bakayım anam ne yapmış? Oo, bak, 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 bak. Canım anam benim. Sen favori böreğinden yapmışsın.
Dur oğlum dur. Oturunca yersin.
Canım ya, Allah Allah. Tadına bakacaktım. Bir şey olacak.
Kızım, bu bizim buralara has ıspanaklı börek. Hazır mevsimi. Tadarsın belki diye yaptıydım. İnşallah seversin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İnşallah ne güzel anlaşıyor annenle Zeyde ya.
Öyle öyle. Öyle inşallah daha da iyi anlaşırlar da bakalım yani iyi oldu.
İnşallah inşallah.
İyi oldu, iyi.
Ano, yumurtaları unuttum ben, onları yapacağım. Hadi oturun siz, oturun.
Tamam hadi hanım, hadi geç hayatım geç.
Yumurta.
He yumurta hadi bakayım geç.
Ay.
Ay mı? Ne oldu Selma?
Ay Taner. Tamam öyle bir şey olmadı.
Ne oldu? Bir şey oldu. Bir şey oldu sana. Ay dedim, bir şey oldu.
Hayatım dur.
Hemen hastaneye gidelim. Çabuk hastaneye gidelim. Bir şey oldu.
Beni bir dinler misin?
Ne oldu?
Ya annen yumurta dedi ya.
He.
Benim canım şey çekti.
Ne çek?
Sahanda yumurta.
Bir dakika, bir dakika ben şimdi doğru anlıyorum değil mi? Yanlış anlamıyorum. Sen şimdi aş mı verdin? Hı?
Yok canım aşağı inmedim. Diyorum ki canım çekti, canım çekti. Böyle hani sahanda yumurta olsa da ben onu böyle bana bana yesem böyle her şey çok güzel olacakmış gibi geldi bir an.
He.
Ay benim masum gelinim. Onun adı zaten aşermek.
Ben aşerdim mi?
Aşerdin ya. Tabii tabii aşerdin. Ama sen emin misin hayatıma? Yani ben şimdi bunca zamandır sen aşermeni bekliyorum. Sadece sahanda yumurta mı aşerdin? Ya bildiğimiz sahanda böyle az tuzlu, tereyağlı sahanda yumurta o kadar yani.
Bildiğimiz sahanda yumurta.
Taner abi sen de başına iş arıyorsun ha.
İyi hadi iyi. Şansımız varmış, kolay yerden çıktı. Ben şimdi 2 dakikada hazırlayıveririm. Durun, durun.
Tamam hadi anam iyice pişir, iyice pişir.
Ha. Tamam, tamam.
Hamileyken şey dedi,
Göz göz de olur.
Tamam, tamam.
iyi pişmiş yesin dedi.
Tamam.
Cıvık cıvık da olur.
Ama iyi pişmiş yesin dedi doktor.
Tamam o zaman o da olur.
Sen aşerdin.
Aşerdim.
Eminsin yani ha? Böyle tereyağlı yumurta böyle az tuzlu. Sahanda yumurta.
Biraz fazla tuz atabilir miyim?
Hadi bakalım kızım.
Hadi bakalım.
İnşallah beğenirsin.
Beğenirim, beğenirim. Ay.
Oh batır batır iyice böyle. Al sarısından iyice.
Oh.
Çok güzel olmuş anneciğim. Ellerine sağlık vallahi.
Afiyet olsun kızım.
Beğendim. Çok güzel.
Yok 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 olmadı, beğenmedin sen. Az önce bahsettiğim mükemmel olacakmış durumu olmadı gibi sanki sende. He, beğenmedin mi? Pişmemiş mi? Ne olmuş?
Nesi pişmeyecek oğlum, bu alt tarafı sahanda yumurta.
Öyle öyle de iyi de duruyor. Pişmiş de ne oldu hayatım, niye beğenmedin?
Yok çok güzel, çok güzel zaten de. Sadece böyle o hani istediğim tat, o sahanda yumurtada aradığım o lezzet değil gibi. Ama anneciğim seninle hiçbir alakası yok yani gerçekten. Yanlış anlama.
Yok tamam kızım tamam, anlıyorum ben seni. Böyle aşerince insanın damağında bir tad olur. Sen onu buluncaya kadar o tadı yani o geçmez.
Allah Allah. Yumurtadan mı kaynaklanıyor acaba?
Tabii, tabii ya, yumurtadan kaynaklanıyor. Neyden kaynaklanacak? Sen marketten mi aldın bu yumurtaları? Bu gezen tavuk yumurtası değil mi ana?
Ne marketi oğlum? Ben bunu Gülbahar Aba'dan aldım. Onun tavukları da bizim Sennur gibi sabahtan akşama kadar fellik fellik dolanıyorlar.
Yok yok, onun tavukları çok gezmiyordur. Bak ana, bize böyle Evliya Çelebi gibi yedi cihanı gezmeye ant içmiş tavuk yumurtası lazım. Ben o tavuğu hemen bulup getireceğim.
Hayır hayır, bir dur bir dur bir dur. Bence mesele tavuk değil.
Ya Selma Allah aşkına bak, şu an ben seninle yani tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar bunun tartışmasını hiç yapamayacağım. Sen sahanda yumurta aşerdin. Ben bu sahanda yumurtayı sana getireceğim. Hazırlayacağım, beğendiğini yapacağım, tamam.
Ben onu mu diyorum? Yani benim o aradığım sahanda yumurta bence tavuk yumurtası değil.
Az tavuk yumurtası değil. Tavuk yumurtası değil. Tek yumurtlayan hayvan tavuk değil. Heh, tavuk değil. Tek yumurtlayan hayvan tavuk değil. Başka kümes hayvanları da var. Ördek. Sen ördek yumurtası çekti senin canın. Ben hemen ördek yumurtası bulup getireyim. Dur.
Sakin, sakin ol. Hem
Selma abla yanlış anlama ama sen başına çok büyük bir iş aldın biliyorsun değil mi?
Biliyorum canım, biliyorum.